Bu arabayı normal biri almaz şu anda yani. Aldıramazsın yani. Normal bir heves işi gibi de değil.
Tabii ki
Sen bunu almaya nasıl karar verdin? Nereden aklına düştü? Bunu kullanmayı nereden öğrendin? Bu
ya bu araba zaten bu arabaların içinde büyüdük. Benim babam minibüsçüydü.
nerede minibüsçü?
Kadıköy Pendik hattında minibüsçüydü babam. Sürekli git gel git gel. Tabii o işe hiç heves etmedik.
Baba mesleği.
Baba mesleği ama çok iyi bir meslek değil. Nasip oldu. Hususi olarak alıp böyle akşamlar arkadaşlarla gezmek için.
O zaman çocukken babanın yanında öğrendin.
Böyle bir sahil kenarı. Tabii ben üç yaşında dört yaşındayken şurada otururdum. Burada uyurdum. Ön koltukta uyurdum. on yaşından beri ben bu arabaları sürmeye başlamışım. Onların içinde büyümüşüm.
Tamam.
Farklı bir hissiyat veriyor insana. İçinde de büyüyünce daha da bir ayrı bir hissiyat veriyor.
Bu arabanın vitesleri de biraz geride ve ters böyle. Geriye atıyorsun biri alıyor, öne atıyorsun ikiye alıyor.
Tabii normal arabalara göre tam tersi.
Hiç bilmeyen adam için çok meşakkatli bir iş. Böyle vites atmak, geriye doğru takmak.
Ama bu arabanın verdiği tadı da hiçbir arabada alamazsın.
Ya şu an ben müthiş keyif alıyorum yani. Yani eski yasaya göre iki bin on altıdan önce ehliyet aldığım için bu arabayı kullanabiliyorum ama bu yasalık bir şey değil.